Merhaba arkadaşlar, Epic Games'te bu hafta ücretsiz olan Undying oyununu deniyoruz. Biz hastalık kapmaya başlamışız. Çocuğumuzu tutabildiğince, olabildiğince hayatta tutmaya çalışıyoruz. Böyle bir oyuna benziyor. Türkçe dil desteği Epic Games'te yok diyor, ancak oyunun içerisinde Türkçe dil desteği mevcut. Language'den buradan Türkçeyi seçebilirsiniz efendim. Hikaye modu diyeceğiz. Yeni bir hikaye diyeceğiz. Sakin, macera. Sakin neymiş? Zaman yavaş geçer. Dünya çok kötü değil. Sıcak bir çay demle, kitap okur gibi yavaş yavaş tadını çıkart demiş. Zaman uçar. Dünya biraz ıssızdır. Daha fazla heyecan ekleyin. Yolculuğu planlamak için zekanızı kullanın demiş. Şiddetli zaman hızla ilerliyor. Dünya kötülüklerle dolu. Gaza basın yoksa bitiş çizgisine ulaşmakta zorlanacaksınız demiş. Sakin mi, şiddetli mi ikisi arasında biraz kararsızım ama sakinle deneyelim. Oyunu beğenirsek daha sonra.
It's been 4 months since the outbreak first hit, but it's felt like a lifetime. In order to keep as many people safe as possible, they plan to extract each camp until they have extracted.
Evet, mesela gece kontrol işte efekti her yaşayan kişi kurtarana kadar her kampı çıkarmaya başladılar.
Today, our group is being extracted.
Bugün yolumuz çıkarılıyor. <clears throat>
Mom, where are we going?
Somewhere safe.
Güvenli bir yere koydu.
Will Dad be there?
Umarım öyle olur. Babası arıyor. Babam burada olacak mıydı?
Cody, get behind me!
O oyun.
Come on, get out of here! That car! Come on, come on, come on, come on, come on. Yes! At that moment, all I could think of was, I have to get home.
Annemde de kalmıyorum. Şu an hiçbir yere güvenli değil. Gözümle tutabileceğim bir yerde olmanı istiyorum. Biraz ilginç bir oyun.
I'm scared. <sighs> I'm starving.
<sighs>
Sadece şimdilik bunu halledelim. Sonra başka uzatma zaman buluruz.
I'm scared.
Cody?
Endişelenme tatlım, güvendeyiz.
Are you okay? Okay.
Bakalım. Kısa bir oyun olacak zaten. Oyun tanımak, tanıtmak amaçlı. Ben de ilk defa girdim. Birlikte bakalım. Yani grafik kalitesi çok yüksek olmayan, tahminen bulmacalar ve hikayeler barındıran bir oyun gibi düşünüyorum. Annemin güvende miyiz? Çocuğun şimdilik güvende olduğunu düşünüyorum. Sorun değil çocuğum. Biraz bandaj bulup sarmayı deneyeceğim. Okey. WASD hareket etmek için. Yaralanmak için sabit, yaralanmayı sabitle. Görevlerimize şu aşağıdan bakıyoruz. Bandajlar ve bandaj yapmak için malzemeler arayın diyor. E'ye bastığımız zaman çocuğumuz oluyor. Görev bozulmayacak ama çekici görünüyor. En güçlü bir malzeme. Malzeme. Kodi iyi ya. Kodi'de bir sıkıntı yok. Bandaj yapımı. Kumaş şerit gerekli diyor. C ile geri geliyoruz. Yine bantlar her yerde endişelenme diyor. Şimdi evin alt katı var. Kendime hafifçe sargı yapmalıyım. G'ye basarsak burayı yükseltiyor. Tıbbi istasyonu yükseltmeye gerek yok. T takip et. Şimdi bandaj takip ediliyor.
Şimdi kendime yapacağım. Bir sarı yaradan çok acıyacak. B. Back. Çantaya bakıyoruz. Seçtik. Undying için kullan. Anlıyorsun, annem sargıyı sardı. Yara gerçekten acımıyor. Harika. Sonraki adamın. Şimdi okey. C, J, geri dön. Evde bir sürü gelişim yapılacak şeyler var. Evet, sarılan konu birçok şey kırıldı işte. Bir de test gereken en kısa sürede onları yükseltmek gerekiyor. Tamam. Tahta ve şey lazım. Şunu depolayabilirsiniz.
Yes.
Good job, Cody.
Bu diye bir şeyler öğretmek amaç. Bu diye araç tezgahı, yiyecek bankası, tıp bankası, hayatta kal, seyahat etmek, savaş, yiyecek, su, envanterimiz. Tamam. Şimdi tezgah ağacı.
Çalıştır. Buralardan malzemeler üretmeye başlayacağız. Okey. Ama önce şöyle bir evimize kumaş, şerit, kömür ve tele. Hemen evi Kodi'ye.
Hmm?
Okay.
Tamam, bahçeye bakacağız. Depolama buzdolabı. Nişasta, su, bandaj, daha fazla kaynak. Evet. Tamam, bir tane kilit açacağına ihtiyacı varmış. O zaman o kilit açacağını burada yapacağız. Çalıştır bakalım. Bundan lazım. Plastik parçaları lazımmış. Harika, evdeki arabamız çalışıyor durumda. Sadece biraz daha yakıt alırsak. Tamam, evet, efendim, teşekkürler. Okey, yakıt. Bir benzine ihtiyacımız var diyor. Harita. Şu arka bahçeye bakacağız ama nasıl bakacağımız konusu yok. Tamam. Şimdi benzine ihtiyacımız var. Parçalara ihtiyacımız var. Ee, Şimdi etrafı biraz lootlayalım. Oyun keyifli gibi aslında ama tabii hadi.
Okay.
Bu değil ya. Biraz öğren, hızlı öğren ya. İlginç bir oyun. 3-4 dakika daha oynayacağız. Arka bahçeye böyle gidiyoruz. Hemen farklı maplere geçişleri şey yapmışlar ki. Oo. Ya Cody korkuyor. Korkması da normal. Sıkıntı yok Cody'nin korkmasında.
Endişelenme o zaman. Ne yapayım?
Cody!
Bana bir sapan eklemen gerekiyor diyor. Sapanı bulduk da diyor. Aferin Cody. Cody kendini geliştirsin birazcık.
Good job, Cody.
Yani Cody, anne babayı da kırdım ama tekrar denemek istiyorum. Endişelenme, onu tamir edeceğiz.
Yes!
Tamam Cody. Öyle işte. Öğren işte bir şeyler. Bokluk Cody. Oyun keyifli. Devam ederiz diye düşünüyorum. Benim kol yine nanay. Bence oyun oynanabilir. Herkese de tavsiye ederim.
Hmm?
Türkçesi de olması çok büyük bir avantaj. Yani tüm kanallar ya tamam, ne oldu? Artı ne olabilir? Okey. Tamam.
Tamam, kendimize bir bandaj yapalım. Canımız belli ki azaldı. İşte yaşayan John nasıl? Şimdi su götürecektik bir tane. Boş şişemiz var. Mağaza. Kodi acıktı Kodi. Bir üst kata çıkalım. Bandaj yapalım hemen kendimize. Yapamıyoruz. Tamam. Yani bunları artık yavaş yavaş öğreneceğiz. Kaydımızı yaptık. Oyundan artık ayrılabiliriz. Bence fena oyun değil. <laughs> Kostümler varmış şöyle. Cody için ne varmış? Cody böyle kalsın hadi. Okey. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Başka videoların gelecek. Takip etmek isterseniz, onlardan haberdar olmak isterseniz kanalımı takip edip abone olabilirsiniz. Zili bildirimini de açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Bay bay.